Anladın. Aa bak.
Anladın mı sen espri?
Bu da 2 2'de 2 vermeye gelmiş. Aa. Emre sen de çok ayıp ediyorsun ha. Dal.
Aa, Z varmış.
Aslında dal lan, bana ulti attı.
Hani ulti atmıştı pislik. Korktum çocuğu. Şak diye geldi değil mi şöyle? Şak.
Merhaba arkadaşlar. Kaçak Oyuncu kanalından herkese tekrar merhabalar. Ben Burak.
Ben de Emre.
Bir de Boran var ama şu an AFK F K. Boran ve
A F K K K kendisini deli.
bir de
Bura Udyr. Oh. Azdık.
Boran Nidalee oynuyor. Udyr oynuyorum.
Kısaca kaybedeceğiz.
Emre de Buz Ejderi Shyvana oynuyor. Neden Emre'yi kostümüyle beraber söyledim? Çünkü kostümünü yeni aldı.
Hextech.
Daha doğrusu almadı. Şu Hextech
Kutudan çıktı.
Geldim.
zanaatı şeyinden çıktı.
Boran'a da vahşi batılı çıktı. Geçen el oynadı, fitledi çocuk. Bir şey seri çıkaramadık. Videoyu çıkaramadık.
Abi 434 ping sabit lan, ne oluyor?
Ön çık gir. Bende de olduğunda çıkıp girince düzeliyor.
Ya o zaman dur çıkıp giriyorum. Kanka Lucian'a söyle çıkıp geri gelecek ping varmış de.
Beyler bir şey diyeceğim de.
İlk açıyorum arkadaşlar.
Hı.
Deme.
La git geri zekalı ya.
Oha, Lee Sin var önümde. Ağlamak istiyorum.
Diyeceğim şey şu. Adı neydi? Ya Emre videoyu durdur mu diyeyim? Ya da söyleyemem amına, bana ne ya. MKLOL'de bug yaptım. Tam maç başlamadan önce kartlar yüklenirken kara kuşak Udyr'di. Maç başladıktan sonra Udyr aldım. Neydi adı? Ruh bekçisi Udyr.
Oluyor ki.
Skill atarken efektleri ruh bekçisi Udyr oluyor ama sonrasında kara kuşak Udyr'inki oluyor.
O Nidale'de de oluyor.
Süper oluyor.
Aslanını değiştirebiliyorsun.
Burak.
Efendim?
Burak sağ ol kardeşim, düzeldi.
Bu video çıkmayacağını düşündüğümden dolayı böyle konuşuyorum rahat. Kanka o Nidale'de de oluyor bu arada. Kaplanı değiştirebiliyorum. Bu arada mekalleri kullanmıyorum ben artık, bıraktım.
Ben kullanıyorum arada.
Ben
Ben sadece Udyr oynadığımda kullanıyorum.
<laughs> Ben de sadece de Nidale'de.
Yalan.
Yo artık Nidale'de sadece de. Forever Nidalee. Aa ben çarpı boşuna aldım. Kullanmadım bile çarpı. Unuttum.
Emre ölürsün, öyle kalma manyak. Ay o sana isabet etti sandım var ya, sövecektim Emre.
Aynen.
Boran mikrofonu kıs.
Boran osuruk sesleri çıkarma kendi kendine.
Artı 18 sesler geliyor. Artı 18 sesler geliyor.
ağzımdan çıkarıyorum lan o sesi.
Ve o sesler Boran'dan gelmiyor.
Kanka dudağımı sıkıştırdım.
Dudağını
Boran'dan gelmiyor.
Yanağımı böyle sıkıştırıp.
<laughs> sıkıştırdın.
Boran geldi dedim ya. Tövbe yarabbi. İlla detaylı bilgi mi verdik?
<laughs>
Geri zekalı.
Ölüyorum.
<laughs> Aman ne lan? O sesler ne oğlum?
Oğlum kardeşimle oynuyor. Azıcık insani olun ama koyayım ya.
<laughs> Kanka o an bir sessizlik oldu ve o anki sessizliğin içinde o sesi duysaydın yemin ediyorum gülmekten geberdim.
He öyle diyorsunuz. O sırada ben de gülerim oğlum tabi lan. Komik o.
Emre bir E atsan ölür la. Hep durma olayı var onun. Emre dikkatli ol, geliyorum. Emre dikkatli ol.
Sedet det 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 sedet det det det.
Bir seviye adam öldürsen de ilk kanı vermiş olursan senin.
Ben onu alıp öldürürüm ama.
Bir skill at. Bir skill at, ben de giriyorum. Gir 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 gir.
Gel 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 gel. Senin zamanlamana sıçayım Burak.
Sağ ol bebek.
Senin söylediğin zamana ya. Yarım saat sonra söylüyor çocuk. Helal olsun.
<laughs>
Burak taşıyor, tamam Burak coştu Burak. Burak <laughs> Burak coşturuyor.
Maç çıkar.
Şey aldı Burak, bize bedava kutu getirecek şimdi.
Aynen.
Ne güzel.
Arkadaşlar normalde çarpı sana yapacaktım ama çarpımı kullanmayı unuttum çünkü malım.
Mal çarpı şunu atsaydın ya keşke.
Aa doğru.
İnsanın kendisi ne kadar güzel bir şey.
Dünya malı dünyada kalır canım.
Gel o zaman beraber kalalım.
İyi, Boran'la ikiniz takılırsın. Boran'la ikiniz takılırsın.
Yerini bulabildiğine sevindim Borancığım.
Ya ama ben bir şey
Benim yanım senin yanın güzelim.
Öyle mi? Hoş geldin o zaman aramıza.
Hoş bulduk.
dedim. Beni kimse sinirlemiyor.
<laughs> Aynen amına.
<laughs> Vallahi doğru söylüyorlar çocuk. Yazık.
<laughs> Çocuğu attık.
Acıdım bir an. Acıdım bir an beni kimse siklemiyor deyince.
Sen acısan ne olur? Yar.
Ya çok güzel orada bir tag life yapmıştım ikinize. Bütün tag life'ım boşa gitti. İnşallah izleyenler eğer beni duyduysanız
Duymadı.
Ben orayı sansürlerim senin sesini.
İzleyenler de duymuyormuş, kafayı yer.
benim hatırım için bir tanecik like. Sadece bir tane.
Ben 5 like istiyorum be.
Burak'ın yaşamasını sağlamak istiyorsanız bir like'çı. Bizim ölmemizi istiyorsanız.
Hadi beyler bu Shyvana'nın, şu Shyvana'nın zevkine bana bir 5 like verseniz ne olur ha?
Shyvana'nın zevkine değil. Shyvana'nın gelme şerefine.
Sikini. Aynen sikinin gelmesi şerefine. Bir de üzülüyorum biraz.
Oğlum arada sırada yanımda arada sırada sus tabii.
DJ sona çıkmadı diye. Sen sus.
<laughs>
Bir şey demeye çalışıyoruz şurada. Oğlum yanımdaki Luz.
Videoyu çeken benim, ben anlatıyorum buradaki her şeyi.
Susun lütfen.
Yanım.
Tamam ben al.
Al işte.
Boran gitme. Şey var diyecektim tam. Çıkardı vurdu.
Tamam.
Beyler solo boş.
Tamam. Oraya git işte.
Burak kanka bazen yanımdaki Lucian'ı sen zannediyorsun la.
Konuşasın mı?
Okey.
Sonra sen olmadığını anlayınca koyuyor.
Sana koyan koymuş canım. Daha kim koysun?
Tamam. Ezan okunuyor, küfür etmeyin.
Tamam.
Aynen esma koyuyor.
Bitince haber ver.
Sizin orada da Boran! Sizin orada da mı okunuyor la?
Heh.
Aa çok şaşırdım.
Aa ne kadar şaşırtıcı, ne kadar şaşırtıcı.
Şu an ellerimi birbirine çarptırıyorum. Bunun ismi nedir? Alkışlamak. Evet doğru bildiniz ama. Tövbe estağfurullah. Adam hasta ediyorsunuz yahu.
Diyene bak.
Ya bu çocuk olmamış be.
Aynen olmamış, eksik.
İmalathaneye geri gönderin, postalayın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Emre full AFK adam öldü. Ezik. Ay köpek.
Az önce Emre imana geldi biliyor musun? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aa, ne oluyor dedim ya.
Ezan sesi geliyor oradan, ondandır.
Harbiden geliyor mu?
Aynen ha.
Ha geliyor, Burak'tan rahat geliyor. Burak'tan değildir la, Boran'dandır.
Abi ne free kastım la ben bu maç.
Ha benden geliyorsa her şeyden dolayı. Ezan annem şimdi dur
Anladım anladım. Anladım anladım.
Orhan.
bir sus.
Tamam tamam tamam.
Ha şimdi annem hani namaz kılıyor. Telefonda onu bildirmek için bir tane program var. Ezan okunduğu zaman orada da çalıyor.
Ne gereksiz program.
Tamam ben de şunu söylemek istiyorum. Hemen karşımızda cami var.
Ha iyiymiş o zaman.
Bunu tahmin etmiştim.
Bizim de zaten Osman Pazarı'nın altta vardı. Ama yandı maalesef ki.
O cami değil, o mescitti kanka.
Molotof mu attılar kanka?
Ha doğru pardon. He molotofladılar.
<laughs> Öyle
Beynine vurdu.
Evet gerçek.
var ki haberlerde çıktı, biliyorsundur.
Yok abi o kadar kafam büyük.
Gerçekten.
Niye içi bomboş abi? İnsan birazcık kendi halini.
Oğlum ben sınıftaki çocuğa bir laf sokmuştum. Çocuk gitarla kafasına vuruyordu. Dedim boş boş kafaya boş şeyle.
9 hala o nasıl bir şey?
Bak dedim ki çocuğa.
Beyler tamam, şu saçma konuları kapatıp oyuna odaklanabilir miyiz?
Tamam. Boran.
Oyun sana odaklansın falan tövbe tövbe.
Boran
Ya
Ezan ezan.
erkek.
of of. Kapat diyorum, kapat hayvan. Kapat şu konuyu.
Boran erkek değilsin, adam diyeceğim ama bacımsın.
Alkış sana laf.
Şimdi burada CC yok.
Sorry. Ama daha önceden vermiştim. Çok önceden.
Helal Burak.
Ya abi.
Helal Burak. Helal Burak.
Sus.
Burak power. Burak power mı yapacak? Burak power mı yapacak? Power.
İyi, hiç kimse geğirdiğimi anlamadı. O kadar hızlı konuştunuz ki.
Ya bak saçma sapan şeyler konuşuyorsun.
<laughs>
Biz ne diyoruz, sen ne diyorsun?
O da de Burak helal kanka.
Boş ver.
İyi yaptın.
Sağ ol.
Sen sus bir Boran.
Ezik.
Salak salak şeyler diyorsunuz ya.
Ya bu çocuk olmamış.
Kim?
Nana. Dayısı
Olmamış.
Burak kim olmamış?
zorlamış. Nana. Emre adındaki çocuk olma. Allah. Sisina.
Uçarda kimse olmamış zaten anasını. Niye böyle anlamadım ki.
Oha kestim.
Ve
Oha! Oha!
Dalın lan.
Oha! Oha! İmana geldim
Bana bir...
ben Burak'ı biliyorum.
lan. Al kankacığım.
Tamam çekil sağ. Tamam sağ ol.
Çocuk 6'ya 0 gidiyor la.
Önemli değil kardeşim.
Burak sen Udyr'e bir kostüm al ya.
Dur adam gelirse, adam gelirse.
Ya adam gelirse sıkıntı değil de adam gelirse şurada kenara çekeveririz.
<laughs> Ya abi burası çok soğuk oldu ya. Ben şu köşeye geçeyim, burası 90 derece. Ah.
Emre yanlış söylüyorsun. Orası 90 derece. Çünkü orası bir köşe.
Hayır, köşeye geçtiğimde burası dedim. Hayır, köşeye geçip burası 90 derece dedim.
Beyler Zed'in Türkçe mi bozuk yoksa İngilizce mi bozuk? Bilmiyorum. Yazdığına bir bakın. Yukarılarda yazın. Yazan.
Udri <laughs> 6 kill var Allah.
Udri.
Bence ikisi de bence konuşmayı bilmiyor.
Udri.
Daha 6 yaşında olabilir.
Ya da bir kazada Çince konuşmayı öğrenip sonradan geri dön.
Höst eşek. Eşekler siksin bir yerlerini.
Oha.
Adam sıçrat ulti attı lan, psikopatlığa gel.
Baran bir dakika, benim anlamadığım bir şey var. Eşekler siksin bir yerlerin nedir? Devamını söyle zaten küfür bitti. <laughs> Sonunda anlıyorlar. Siksin de bir küfür, bunu biliyorsun değil mi?
He lan. Siksini söylüyor. Götünü söylüyor. <laughs>
<laughs> Yani çok az bir şey yani. En azından o bir organ. Baran!
Boran copyright geri zekalı.
Attım.
Abi çocuk Boran diye bağırdı ve
Beynine
Oğlum videoda trolleme, trolleme videoyu, trolleme.
beni çarptı. Söylemiyorum lan. Lucian'ın adamları daldı yavaş yavaş dedim sonra ha gördün dedim.
İyi işte trollüyorsun.
He gördüm.
Sen ilk Boran dediğinde ben kapat.
Seni bir daha video almam bak, adam ol.
Sus. Sen ilk
Adam ol.
Beyler videoda kavga etmeyin.
çocuk olmamış. Bunda bir hata var. Bunun yarısı gitmiş boşuna.
Anana söyleyelim bir dahaki akşama şuna
İsraf israf.
Emre ölüyorsun Emre.
dikkat edelim, çorap kullanmayın.
Dinlesen beni mi dinlesen?
Anana söylerim kanka.
Bak sen ilk Boran dediğinde ben kapattım, sonra Boran diye bağırdım ve sen beni arttın.
Evet gördüm. Bu ceza işte.
Hı.
<laughs> Ceza da veriyorum.
Çocuğun idamı
<laughs> Kanka mola paspası.
edelim bir şekilde.
Emre kule altında tutup anladın. Aa bak.
Anladın mı sen espri?
<laughs>
Bu da 2 2'de 2 vermeye gelmiş. Aa. Emre sen de çok ayıp ediyorsun ha. Dal.
Aa, Z varmış.
Aslında dal lan, bana ulti attı.
Hani ulti atmıştı pislik. Korktum lan çok. Şak diye geldi değil mi şöyle? Şak.
Benim gülüşümü videonun en başına koy kanka. Hep rekabetçi millet videoya.
Bakayım kaçıncı saniye. Not alayım 10.
Abi ya.
10. saniye.
Efsane ya.
10. saniye aldım notumu kafama. Karışma,
Kafana.
What the
annesine mesaj yazıyor.
Emre. Böyle arkadan yavaşça yaklaşacaksın. Sonra tutacaksın. Kafasına kafasına.
Komikti.
Değildi.
<laughs> Değildi bence.
Komik. Hı. Mal yüzü. Komik mal yüzü.
Abi ne kadar güzel bir supum ya Rabbim, yiyin lan beni, yiyin oğlum.
Tamam aç. Ama sendeki çok küçük yani.
<laughs> Beni yiyin diyorum, adam aç
Nasıl yiyeceğiz?
Alo.
diyor.
Hayır, kendini aç yani. Ne yapayım, tişörtle mi yiyeyim?
Alo.
Ağzımda filan takılır masallah.
Geber amına koyayım.
Al işte.
<laughs> Piçlik power.
Kendisini anlatıyor çocuk. Bak kendisi kabul.
İnsanın kendisini bilmesi güzel.
İnsanın kendisini anlatması ne güzel bir duygu değil mi?
Kanka insanın kendisini bilmesi güzel bir şey.
Geldim beyler. Beyler.
Sen de bence kendini bilmen lazım.
Tamam artık bence bu videonun adı ne olsun var ya, Boran'la Emre'nin hazin...
Kavgası.
Laf at.
Oğlum her zaman oluyor ya bu bizim aramızda.
Orhan benim laf.
Beyler videoda gerçek hayatta nasılsak videoda da öyle samimiyiz biz.
Hayır oğlum ben
Tutamıyorum bu çocukları, ne yapayım?
Hayır oğlum biz
Tutamıyorum bu çocukları, illa video dışındaki konuları açıyorlar. Saçma sapan konuşuyorlar. Videoda diyorum ciddi olun diyorum. Boran gidiyor. <laughs> Gidiyor klip açıyor çocuk.
<laughs>
Arkadan kullanmışta klip açıyor çocuk. Daha ne yapayım ya? Ve kasarak oynuyorum.
Power.
GTA 5 videosu isteyenlere pü diyorum. Çünkü GTA 5'im var. Ama çekemem, kasar. Düşük. Oğlum GTA 5'i düşükte oynuyorum, kasıyor. Bir de videoda değil mi, öyle düşünün yani siz. Ama grafikte bir ayar değiştirme, bir şey değil.
Peki video ise GTA 5 felç iptal.
Oğlum GTA 5 mavi ekran verin. Arkasından beyaz ekran verin. Ne oldu oğlum?
Boran.
Nefes nefese kalmışsın.
Hayat boşuna mı para verdin GTA 5'e?
Hayat üçgeni yapacağım. Hayat üçgeni.
Hayat...
Aaaa!
Emre hayat üçgeni yapacaksan dikkat et, iç açıları 90'ı geçmesin.
Tamam.
Oğlum adam hayat için dedik hareketi yapıp bağırdı.
Aha! Aha beyler Z'den kaçtım. Abi Z'den kaçtım. Bakın şu canıma.
Emre geri dön oradan. Emre oradan geri dön. Emre oradan geri dön. Bak önüne Q sağlayacak. Q sağlayacak. Ya ben dedim. Özür ya.
Dedi dedi dedi.
Susun bir amına.
Geri dön dedim. Aptal özürlü beyinsiz göt
Aptal şey, salak şey.
Susun yarraksız piçler.
Ve salak.
Ya. Aaaa!
Samimiliğin de yani bir sınırı var yani.
Oğlum beni deli etmeyin.
Abi Lee Sin'le Ekko kapışıyor.
Beyler bakın. Adam olun, beni deli etmeyin. Arkaya hı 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 şarkısını koyarım. Bütün video boyunca.
Tamam.
O jale, o jale, o jale, o jale, o
Sorduk. Boran bak bak alıp çıkacağım.
çıkamadı.
Adamsın. Ama Zed geldi abi.
Aha demedim mi çıkamadı diye.
Gerizekalının biri SS vermedi. Pardon.
Kim?
Oo, sen Zed kimin önünde?
Gerizekalı benim önümde Lee Sin var benim önümde. Midde Zed. Beyinsiz ya, daha oyunu bilmiyor çocuk.
Ya.
Çocuk oyunu bilmiyor diyor. Az önce senin yanında kim vardı da
Sus beni sus, tamam sus. Sus tamam, anladım ben seni, tamam sus. Tamam anladım seni, anladım ben.
Burak.
<laughs> Tamam anladım ben seni.
<laughs>
Ya tamam tamam ağlama.
Burak.
Ya tamam anladım.
<laughs>
Ay, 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 anladım anladım.
Abi bari şunu videoda yapma ya.
Ay. <laughs> Artı 19 yaş.
İzleyenlerin psikolojisini bozacaksın ya.
Artı 19 yaş ağlama sahneleri.
Burak kanka haksız mıyım?
<laughs> Artı 9 ağlama sahneleri.
Az önce Emre'nin yanında Zed vardı, sonradan geldi.
Ya size ne? Zed burada oynamıyor ama bir Mundo geliyor, bir Zed geliyor, bir Lee Sin.
Oynaması önemli değil. En son senin koridorundaydı.
Bir dinle, bir dinle, bir Zed geliyor, bir Mundo geliyor, bir Lee Sin geliyor. Bunlar ne yapıyor? Üçlü grup mu yapıyor bana?
Evet.
<laughs>
Adamlar isteğini karşılıyor, daha ne istiyorsun?
Anana yaptığımız gibi mi Moran?
Emre ananı siktim şimdi. Lan orospu çocuğu olsana.
Sen yap.
Amına kodumun evladı.
SS Lee Sin yok. Çünkü midde.
Sonunda bir SS verdi.
Burayı kes Emre. Gerizekalı geri.
La Lee Sin AFK onun için.
Onu demiyorum mal.
Niye? Al işte.
Salak.
Çocuk sessizliği.
Aa, anladım anladım dediğin yeri.
Hangi dediği yere?
Gerizekalı.
Hangi dediği yere?
Oğlum hani aa anladım diye bağırdın yani sürekli birkaç saniye.
Ha bana ne?
Orayı kes.
Benim
Çünkü izleyici.
Orası değil bak.
videolarım aksiyon dolu olacak.
Videodan sonra ben sana söyleyeceğim oranı. Yani.
Oğlum adam videoların aksiyon olacak diyor. Götüne kedi yapışmış gibi bağırıyor ya. Ne biçim <laughs> aksiyon amına koyayım.
<laughs>
Tövbe tövbe. Adamın yaşadığı aksiyon aksiyon. Neyse. Helal Burak. Burak kanka benim ana totem geldi ya.
Ha.
Onu açamaz.
He, onun altına hani bir şeyler yazıyor. O puanı nasıl alacağım?
Ayrıştır de gitsin direkt.
Kanka götünü sat, götünü satsan alamazsın sen o puanı.
He efendim?
Ayrıştır de direkt onun yerine kozmetik puan kazan.
Ayrıştır deyip ne yapacağım peki?
Oha ölmedim. Helal olsun Burak.
Önemli değil göt.
Helal olsun dedim.
Kanka peki ayrıştır.
Ananı, babanı, karını, kızını, 300, 500, 300, 500, yandan
Burak gel gel Burak gel.
Hayır gitme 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 gitme.
yandan ikili ikili. Git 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 git.
Gitme.
Bir sus Emre ya.
Sıç.
Şu çocuğa bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Oğlum sıçra skill'im var, gidebilirsin.
Ne biçim? Sıça sikini sikeyim.
Kilitli sikeceğim şimdi ha.
<laughs> Olur.
Burak.
Ayol tatlı şey, sen ne yapıyorsun?
Aşkım dedim.
Burak istediğini yapabilirsin skill'ime ama bana yap.
Oha oha oha. Burak Burak Burak.
Evrim geçirdi çocuk ya.
Allahu Ekber bismillah.
Kaçar. Sağ sola git, sağ sola git.
Sağ sola git dedi, aşağı indi çocuk.
Helal. Şuraya dön, şuraya dön, şuraya dön, şuraya dön, şuraya dön.
Bir dakika dur bekle. Lan yanlışlıkla kuleye vurdum.
Dönmedi.
Lan.
Salak. Salak.
Dönmedi.
Ay salak.
Abi yanlışlıkla kuleye vurdum ya.
Belki de bilerek satıyor kim o.
Neyse oğlum Emre'cim. Ben insan gibi bir şey sorayım. Sessiz ol. Burak'a bir şey anlatacağım. Burak.
Efendim.
Burak.
<laughs>
Efendim?
Kanka şimdi totem için hani altın şey ayrıştır deyince totem gelecek mi şimdi bana?
Hayır.
Hayır. Totemin kozmetik özü gelecek. O kozmetik özde mesela bir daha sana kostüm çıktığında
Alamayacağım.
o kostüm mesela kozmetik özle açıyorsun.
Ama alamıyorsun.
Mesela sen Yasuo'nun kostümünü öyle açtın.
Yetmiyor. Bir tane totemle yetmiyor. İki totem anca yeter. Şu an.
Ya öf, işte ben öylesine anlattım. Anla.
Ya şimdi ben ayrıştırayım mı yoksa bekleyeyim mi almak için onu?
Bekle lan bekle. Güzel totem.
Ya saçmalama, ayrıştır ya.
Oğlum güzel totem. Oğlum
Totem görünümünü ne yapacak? Bak onun yerine 1300'lük bir karakterin eğer kostümü gelirse onu ben kozmetik özünü...
Yo dur. Bir dakika. Ya gidip Soraka'nın kostümü gelirse ne yapacak?
Bir sus, önce ben konuşuyorum. Önce ben konuşuyorum.
Tamam sus konuş.
Tamam.
Bitti mi? Ha. Ya bu bir dakika sen onu sakla. Onu sakla, gerektiğinde kullanırsın. Ben neden biliyor musun? Çünkü gidip sana Çikitamuz Soraka gelirse sen ne yapacaksın onu? Çikitamuz Soraka mı kullanacaksın?
Çikita Soraka.
Var öyle bir skin.
Hiç yok da değil.
<laughs> Hiç
Hiç yok.
Hiç yoktan iyidir.
yoktan iyidir ne la?
Bence de.
Aynen efsane skin çünkü.
Totem görünümü, bak totem görünümü
Değil mi?
Çikita iyidir ya Çikita.
bir dinle. Totem görünümü mü daha iyi yoksa Çikita Soraka mı?
Totem görünümü.
Çikita Soraka.
Totem görünümü.
İşte gerizekalılar totem.
Oğlum totem görünümünü en fazla hava atarsın.
Oğlum Soraka'yı hayatında oynamayan Boran Soraka'nın skinini ne yapsın?
Ben zorla oynattırırım.
Evet. Ha oğlum hem bir karakteri kötü oynasan bile birkaç kere oynadıktan sonra veya <clears throat> kendini ona kaptırdıktan sonra alışırsın.
Oynayamaz o. Senden olmaz Boran o. Benden de olmaz, çaktırma.
Oha!
<laughs> Mesela ben Jhin oynayamam asla.
Oha!
Onu söyleyeyim yani.
Senin çenenin bağını Emre.
Götüme patlıcan soksanız ben oynayamam.
Anı mı? Yayını mı abi?
BF'ye girdik ikimiz, adam bir susmadı. Susmak tükenmek bilmeye.
Ha o yüzden mi öldü? Kanka o yüzden mi öldü? Salak döndü de gitti Mundo'ya vurdu lan.
Bir nevi ama tabii benim de suçum var yani.
Bunda mı vurdu? <laughs> Kasıyor oğlum oyun. 150 kare piksel alıyorum oyundan ya saniyede.
Ya.
Tabi siz bilmezsiniz programları. <laughs>
Amına koyayım.
O ben değildim. <laughs> Çaktırmayın bendim de.
He, hemen kardeşini çağırdı, o Anya dedi, sonra gitti, o ben değilim diye.
Emre.
Ananı çağırmış olmayayım.
<laughs>
Emre.
Efendim.
Ha? Anayın anamını gördü.
<laughs>
Yavaş yavaş. Ha! Anayın amını gördün.
Attı. At. Piç.
Atıyorum. At, at.
Aslında orospu çocuktur.
Aha atan orospu çocuğu dedi.
Anandır. Ben senin anan olduğum için atabilirim.
Bak ana Emre bak. Şu küfürlü yerleri keser misin lütfen?
Hayır. Siz de yapıyorsunuz. Zaten video çıkmıyor.
Oğlum atan dedim ben. Atmadığın için değilsin. Onun için niye bana küfür ediyorsun geri dönerek?
İşte video çıkmadı.
Kafan mı ya anlamadım.
İşte çocuk çık.
Zevkin nasıl bir şey?
Hayır oğlum, video çıkmadı ki zaten. Çıkmayacak da.
Niye?
Bak şu an ben fitleyeceğim onun için.
E tamam, istediğin kadar fitle. Ben bu maçı kaybetmem ki.
Tamam fitliyorum. Öyle olsun.
Tamam fitle. Hadi bakalım.
Tamam bakalım yine kaybettirebileceğim misin? Eğer video kaybetsek bile videoyu atacağım.
Of.
Sadece de burasını ama.
Best of Sıçra Man. Best of Sıçra Ben.
Banana.
Çok hoş değil.
As, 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 as.
Emre amacı ne? Bak yapma şunu.
Çok
Fitle ama yapma şunu.
fitliyorum işte. Şu an kill alarak fitliyorum.
E tamam.
Manyaklar var ya böyle kill alarak fitliyorlar. Boran zaten izlesin, o kim ki zaten?
Ne oğlum
Boran
O yar.
vuruyorum, sen niye giriyorsun? Ben de mi gireyim seninle beraber?
Evet.
Benim kafaya...
Boran şeye gel. Boran çık oradan, çık oradan.
Boran çok cimrisin, keşke ölsen.
Baron. Boran Baron'a gel.
Boran öl. <laughs> Beni mi dinleyeceksin onu mu?
Emre doğmadan hemen bir baron alalım.
Oğlum zaten insan taklidi yapsam var ya ne kadar çok edersiniz.
Emre doğmadan bir baron alalım.
Boran, ananın taklidini yaparsam ağlarsın.
Oğlum siz niye hiçbir başkasının konuşmasına hiç izin vermiyorsunuz?
Oğlum yok, ben izin versem de vermesem de
<laughs>
Sıfır.
Bak bak.
Ben adamlara sadece de ses veriyorum.
İşte bak.
Senden kastetmedim Burak.
Aa,
Emre sana eğitim verilemem.
Senden kastetmedim.
Boran çık, Boran çık, Boran çık, öleceksin. Öleceksin.
Öl! Ben emrettim ona Burak ölsün diye. Totem at da yardım edeyim.
Çık çık geri zekalı, çık çık.
Totem atın da yardım edeyim.
Öleceksin aptal.
Totem atın da yardım edeyim hadi. Boran izlesin zaten.
İlla bağırtacağım beni. Salak ya.
Boran izlesin zaten. O kim ki?
Boran niye B'yi önce bastın ki?
Çünkü mal.
ne bileyim canım istedi.
Cansız. Cansız çocuk senin gidi gıdı gıdı.
Canım istedi cansız.
Boran. Senin dilini gıdıklarım.
Ben senin götünü gıdıklarım.
Ben başka bir yerlere gıdıkladım bile çoktan. Geceyi hatırlatmak istemiyorum.
Al işte.
Onun için mi boşaldım?
Geceyi hatırlatmak istemiyorum Boran, dün geceyi.
Ne güzel sikildim o seni.
Grup yapmıştık sizin aileyle. <laughs>
Bak. Sonra Boran niye küfür eder?
Aile karıştırma.
Sonra Boran niye fazla küfür eder?
Aile karıştırma.
Aile karıştırmıyorum. Düzgün bir şekilde koyuyorum. <laughs>
Şu aile karıştırmıyor. Aile karıştırıyor.
Orus bunun çocuğu.
Boran sen kaşınıyorsun amına koyayım ya, bana ne?
<laughs> Çocuk da artık buraya.
<laughs> Çocuk en sonunda itiraf etti.
<laughs> Korumaya çalışıyordu, koruyamadı.
Fuck your brain boy.
Lan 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 Lee Sin'in cana bak. <laughs> Lucian aldı za.
Free.
Abi pentam vardı benim.
Çaldılar.
Oğlum Lucian çaldı ikidekini de.
Kanka Lucy'yi çaldı.
Luci ağzına sıçayım tabi.
GG yazıyor bir de. Evet, bu videoyu koymayacağım arkadaşlar.
Aha aha dur. Kuleleri tanklayacağım. Hadi bebeğim.
Kanka bitti bitti. Ne tankı? Adamlar sur verdi.
Kanka. O değil de bir dakika dur.
Beyler kutularınızı hayır.
Zaten videoyu koysaydın kanka baştan sona bip bip diye geçerdi video.
Gerçekten koymayacağım ben onu.
Koyacağım la. Ya sen bana
Bu arada kostümleriniz ay kutularınız hayırlı olsun beyler.
Aa kutu geldi. Kutu geldi. Kutu geldi.
Kutularınız hayırlar olsun. Hayırlı olsun.
Kim S4, kim S aldıysa adamın dibi o.
Ya sence Emre aldı. Kesin Emre aldı.
bakayım bir dakika bir dakika, şu an yükleniyor. Bu arada anahtar parçacığı çıktı bana. Çok güzel bir şey bu da.
Bana da.
Daha güzelmiş abi anahtar parçacığı. Kutu için lazım. İki tane olunca bir tane anahtar.
Bana da anahtar parçacığı çıktı.
Bizde zaten kutu vardı. Bizde zaten kutu vardı.
Aynen.
Bana da anahtar parçacığı çıktı. İşte mi diyeyim?
Dur dur bir dakika. Daha olmuyor ki zaten 3 tane olması lazım.
Bir tane. Aynen. Hayır, iki iki.
Bana niye gelmedi lan? Emre bana niye gelmedi?
Ne gelmedi? Abi benim notum gözükmüyor.
Abi aynen ona bakıyorum ben de gelmedi. Ya işte biliyoruz oğlum hepimiz. S notunu ben aldım.
Abi evet de ben kutuyu açamıyorum. 3 tane daha mı anahtar edinmemiz lazım?
Hayır, anahtarları birleştireceğim.
3 anahtar lazım aynen.
Nasıl anahtar?
3 tane anahtar parçası daha lazım.
Ben sana 3 dedim, sen niye 2 dedin Emre?
3'müş. 2 tane daha lazım dedim ben. Ben 2 tane daha lazım dedim.
Evet şimdi 2 tane daha anahtar alacağız değil mi? Birimiz yine S4 S alacak. S4 diyorum oğlum kafaya çarpmış S4.
Hangi karakteri alayım? Hangi karakteri alayım?
Dur bir bakacağım.
Benim canım Baron'un istiyor şu an.
Oha Emre bana hem sandık hem anahtar gelmiş.
Sana mı?
Kime?
Evet bana hem sandık.
Bana da aynı şey geldi. Bana da.
Ha evet. Tamam.
Abi nasıl olabilir?
Abi
O kapı zili de çok şekilmiş la.
Beyler Şaymanam'da kutu simgesi var, çok havalı. Bu arada bana gelmemiş beyler kutu.
ya
Eğer Şayman almasaydım gelebilirdi kutu.
Yavaş yavaş.
Videoyu bu arada bitirmedim hala.
Boran kapat Boran, annem geldi hoparlörde şey.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
<laughs>
Şu değişik çıkışlarıma bayılıyorum ya.
Abi yok artık. Gülme krizine giren ben.
Bakın burada bir egoist var, görüyorsunuz mu? Dark Passage'in egoist çocuğu. Neyse. Buradan This to Dark Passage. Sadece şunu sevmiyorum.
Gaz gel.
XP'ye geri dön.